Kardeşimize selam olsun. Bir vuslat yolcusu günah işlediğinde bu onun vuslat yolculuğuna mani olur mu? Vuslat yolculuğu nefsin tezkiyesiyle olur. Eğer nefiste bir sorun varsa bu durumda onun yolculuğuna mani olur. Tabii ki insan bir beşer olarak hata işler, kusur işler, günah işler, düşer, kalkar. Mesele günah işleyince tövbe etmesidir. Yani günahında ısrar etmemiş olmasıdır. Günah işlediğinde, tövbe ettiğinde günahında ısrar etmemiş olur. Dolayısıyla yolculuğu devam eder. Yolculuğuna mani olacak olan şey nefis perdeleridir. Nefsin kötü halleridir. Yani küfrüdür, şirkidir, hasedidir, riyasıdır, benliğidir, bencilliğidir. Onlardan kurtulması gerekir. Zaten yolculuk yaparken yavaş yavaş onlar temizleniyor. O onun iradesi dışında olmuştur bir kere. Onun için günahına mani olmuyor. Ama yolu yürürken de yavaş yavaş onlardan da kurtuluyor. Nefis tezkiye olduğu için onlardan da kurtuluyor. Onun için hiçbir şey yolculuğuna mani olmaz. Bütün mesele bilerek nefsine tabi olmamasıdır. Bencilliğinden, benliğinden kurtulmak için bütün çabasını, gayretini sarf edip Rabbim Allah'tır demesidir. Rabbine dönmesidir. Düşünce, yanlış yapınca, günaha düşünce tövbe edip Rabbine dönmesidir. Hiç kimse Rabbinin huzurunda mahcup olmak istemez. Onun için kurtulmaya çalıştığında Allah yardım eder. Ondan da kurtulur. Allah her birimizi yanlıştan, hatadan, kusurdan, günahtan kurtarsın. Bizi şirkimizden, küfrümüzden, benliğimizden, bencilliğimizden, kibrimizden, riyamızdan, hasedimizden, ben demekten, bence demekten kurtulup Allah diyenlerden eylesin inşallah. Kardeşimize selam olsun. Yol devam ediyor. Koşmaya devam ediyoruz inşallah.
Efendim İstanbul'dan Ali Bey. Selamun Aleyküm efendim. Benim sorum, taklidi iman nasıl hakiki imana sahip olmayı sağlar? Sizi çok seviyoruz. Ellerinizden hürmetle öpüyoruz efendim demiş.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Taklidi iman, hakiki imana, tahkiki imana nasıl dönüşür? Bize nasıl kazandırır? Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu.
Bir grup gelip biz Müslüman olmak istiyoruz, iman etmek istiyoruz dediğinde Resulullah Efendimiz'e, Resulullah Efendimiz gerekeni anlatıyor. Onlar da biz iman ettik dediler. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Biz iman ettik demeyin. Çünkü daha iman kalbinize dahil olmadı. Biz de Müslümanlardan olduk. İslam'ı kabul ettik. İman kalbe dahil olursa o hakiki, hakiki iman olur. Biz de Müslümanlardan olduk değil, Allah hiçbir amelinizi boşa götürmez dedi. Ne demek? Yani siz amel işte Müslüman oldunuz ya, Rabbinize itaat edeceksiniz, Resulüne tabi olacaksınız. Allah'ın emrettiği gibi, sevdiği gibi yapmaya çalışacaksınız. Allah amelinizi boşa götürmez. Her bir ameliniz için size iman verir. Ne zaman o iman böyle kemale erdiyse, artık o liyakati kazandıysa, neyle kazanıyor? Çabasıyla, gayretiyle, ibadetiyle, ameliyle layık oluyor. Allah'ın sevgisine layık oluyor. Çaba gayret sarf etmiş. Allah o imanı kalbe, gönüle indirir. O zaman hakiki iman olur. Sahabe soruyor, ya Resulallah, bu ayete göre iman kalbimize dahil olmuş mu? Biz yani mümin olmuş muyuz? Yoksa hala İslam'ı kabul eden, imanın kalbine dahil olmadığı kimselerden miyiz? Resulullah Efendimiz buyurdu ki bunun alametleri vardır. İman bir kalbe dahil olduğunda o Allah'ı sever ve Allah için sever. En yakını olsa bile eğer o Allah'ı sevmiyorsa o onu sevemez. Hatta Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Müminlerden, gerçek müminlerden, hakiki imana sahip olan müminlerden hiç kimseyi şu halde göremezsin. En yakını da olsa onlara muhabbet beslediğini göremezsin. Bu onun elindeki bir şey değil. En yakını da olsa Allah'ı seviyor, Allah için seviyor. Dolayısıyla Allah'ı seveni seviyor. Yoksa iman küfrü sevmez, şirki sevmez. Mümin imanıyla bakar, Allah'ın nuruyla bakıyor. Dolayısıyla evet, yani bir yakını olarak sevmek başka bir şeydir. Ama onu gerçek manada sevmek başka bir şeydir. İman ile sevince gerçek manada sevmiş olur. Bu hakiki muhabbettir, hakiki sevgidir.
İman bir kalbe dahil olunca o Allah'ı sever, Allah için sever. Başka bir alameti de bu imandan sonra, bu imanı kaybetmekten, ateşe düşmekten korkar gibi korkar. Onun için imanına, Allah'ın muhabbetine, Allah için sevmeye sımsıkı sarılır. Bu da ikinci alametidir. Herkesin kendi gönlüne bakması lazım. Eğer Allah'ı seviyor, Allah için seviyor, imana da sımsıkı sarılmış, onu kaybetmek istemiyorsa, bununla beraber sadece Allah'ı sevip Allah için seviyorsa, diğer insanları da herhangi bir sebepten dolayı sevemez. Elindeki bir şey değildir. Allah öyle buyurdu, en yakını da olsa. Onun için o çaba gayret ona bu imanı kazandırır. Ne zaman ki gönlünde Allah'ın muhabbetini buldu, bu bir nurdur, Allah onu kalbine indirmiş, yani Allah onu seviyor. Kul Allah'ı sevdiğini zannediyor, onu seven Allah'tır. Dolayısıyla o sevgi, o muhabbet Allah'tan geliyor, onun gönlüne aksedince o seviyorum zannediyor, onun gönlünden kendini seven Allah'tır. Aynı şekilde onun gönlünden kendisini seven, iman eden, kullarını seven Allah'tır. Bunu anlayınca Rabbine teslim olur. Ona düşen sadece Allah'ın sevdiği gibi yapmaya, olmaya çalışmaktır. Başka da bir kazancı olmaz bu alemde. Onun için bu aleme Rabbimizi bilmeye, tanımaya, marifetullah'a sahip olmaya, bununla beraber iman etmeye, sevmeye, aşık olmaya gelmişiz. İmanımızı, o aşkımızı, muhabbetimizi bir de korumaya gelmişiz. Kazandığımız Allah'ın ikram ettiği o aşkı, muhabbeti bir de korumaya gelmişiz. Huzura çıkarken çamurdan olan tarafımızı, topraktan olanı toprağa iade eder. Allah'tan olanı da, olanla da huzura gidiyoruz. Biz Allah'ın nefettiği, güzelliğinin tecelli ettiği manevi varlık, Allah'ın ruhundan nefettiği varlığız. Kulun kendini böyle bilip, böyle anlayıp, böyle tanıması gerekir. Onun için böyle anlayınca doğru anlamış olur. Kardeşimize selam olsun.